Merhabalar, bu bölümde şu son günlerde çıkan grafik teknolojilerinden biraz bahsedeceğim. Çünkü baktım ilgi çok, yorumlar çok fazla. AMD ve Nvidia'nın teknolojilerini size anlatmıştım CES'te duyurdukları. Intel de var aslında hani ama onlar biraz daha önce Battlematch'te duyurdular. Bunlarla ilgili sorular ve yorumlar gelmiş. Hem onları biraz cevaplayayım hem de biraz daha şu Frame Generation'la ilgili de bir şeyler anlatacağım. Merak etmeyin, daha sonra sıkıcı videolarımıza döneceğiz. Ürün incelemeleri devam edecek. Öncelikle şöyle bir yorum gelmiş. İşte Nvidia'nın özellikle bu yeni nesil Frame Generation'la, Multi Frame Generation ile bize yazılım satıyorlar, donanım satmıyorlar diye çok yorum geldi. Şimdi dünkü videoyu biraz geç girdim farkındaysanız. Çünkü bizim Türkiye saatiyle saat 7'de, akşam 7'de Nvidia ile bir toplantı vardı. Basın toplantısı. Orada sorular sorabiliyorsunuz. Onlar da sunum yapıyorlar. Yarım saatlik bir şey. Buna katılmadan videoyu render etmedim. Belki dedim hani orada sorulara cevap verilir. Çünkü herkesin merak ettiği şey orada da çok soruldu. Kardeşim, siz bir tane Frame Generation'da bir tane kare yapıyordunuz. 3 tane yapmaya başlayacaksınız. Yani sadece bir gerçek 3 tane Frame Generation'da yapılmış, üretilmiş kare olacak. Bunu nasıl gecikmesiz yapacaksınız diye sorup durdular. Bununla ilgili cevap alamadık. Yani aldık tane almadık aslında. Yani toplantıda açıklanan şeylerden fazla bir şey söylemediler. Bunun tekniğini Nvidia hala söylemiyor. Bu iki konuyu işte bu videoda biraz açacağız. Birincisi, bize yazılım sattılar. İşte donanımla ham güçte pek bir ilerleme olmadı eleştirisi. Doğru mu? Hem doğru hem yanlış. Doğru. Çünkü gerçekten de iş artık yapay zekaya dönmüş durumda. Ve yapay zeka ile size aslında olmayan kareleri yaratarak aslında ham güçle elde edilmesi gereken karelere sizi yapay zeka ile ulaştırıyorlar. Yapay zekayı kapattığınızda ise %20-30 bir fark oluyor. %20-30 için de ödenen bedeller fazla. Bu da artık geri dönülmeyen bir yol. Artık bunun dönüşü yok. Her şey yapay zeka ile yapılacak. Hatta bazılarınız şey demiş ya, günün birinde böyle giderse biz gerçek kare görmeyeceğiz diyenleriniz olmuş yorumlarda. Kesinlikle ben de böyle düşünüyorum. Yani günün birinde oyun motorları bile böyle olmayacak. Büyük ihtimalle sadece promptlardan ve işte çizilmesini istediğiniz şeylerin asetlerinden meydana gelecek. Yani siz sadece diyeceksiniz ki işte bu adam şimdi vurulacak, vur. Yapay zeka o da alacak ve karşınızda vurduğunuz adamın düşüşünü kendi orada anında çizecek. Daha önce de söylemiştim. Çalıştığı sürece sorun yok. Bizi kandırabildiği sürece sorun yok. Ama evet, böyle bir noktaya da gidiyoruz, öyle gözüküyor. Ama bu böyle yakın gelecek değil. Yani seneye ya da ondan sonraki seneye oradayız değil. Ama hani düşünürseniz bu parça parça böyle olacaktır. Mesela şöyle hayal edin. Biz RAM'den şikayetçiyiz. RAM yetmiyor diyoruz ekran kartında. RAM'in içinde ne var? İşte dokuları saklıyoruz diyelim. 4K dokular. En çok RAM tüketen şey o oldu aslında şu gelişmelerden. Oyunlardaki dokuların çözünürlüğü çok yükseldi. Şimdi biz o çözünürlükteki dokuları RAM'de tutmak yerine onları aslında promptla yaptırabilseydik. Şimdi işte şuraya kan lekesi olan, üzerinde kan lekesi olan bir duvar çiz desek o dokuyu tutacağımıza ve onu anında orada görsek bir sürü yer kazancı elde ederdik. Yani aslında kötü de değil bu düşünceler. Şimdi ise böyle yapmıyoruz. Dokuyu tutuyoruz ve işte onu hakikaten oyuna yapıştırıyoruz. Yapay zekanın potansiyelini düşünürsek, yapabileceklerini düşünürsek biz bayağı faydalanabiliriz aslında bu işten ama günümüze dönelim. Bize yazılım satıyorlar ve donanımı da kilitliyorlar. Eski kartlar çalıştıramıyor diyorsunuz. Şimdi şunu hatırlamanız lazım. Biz buraya nereden geldik? Öncelikle hepimizin ortak bir donanımı var. Onun da adı işlemci. AMD olsun, Intel olsun. x86 işlemciler işte kullanıyoruz yıllardır. Biz ilk etapta işte Pentium 100'lerimiz vesaire varken her şeyi bir karta yaptırmaya çalışıyorduk ki aman işlemci yorulmasın. Çünkü işlemcinin kapasitesi düşüktü. Her şeyi işlemciye yaptırdığınız zaman performans düşüyordu. Bu yüzden o kadar ki belki size komik gelecek, modemler bile aslında soft modem ve işte hardware modem diye ayrılıyordu. Bakın işte burada solda görüyorsunuz soft modemi. Bunlar daha küçük cihazlardı ve işte işlerini işlemciye yaptırırlardı. Klasik hardware modem ise kendi işini kendi yapardı, işlemciye bir şey düşürmezdi ve daha büyük olurdu ve daha pahalı olurdu tabii. Basit 56K modemden bahsediyorum. Buna bile tahammülümüz yoktu. Bu bile işlemciden bir parça alıyordu. Daha bunun ses kartı var. Ses kartınız yoksa işlemci işlemek zorundaydı. Ses kartını da bu yüzden alıyorduk ama tabii hem işlemciyi rahatlatıyorduk hem de sesler daha güzel oluyordu tabii ki. Ondan sonra iş grafik. Biz Tomb Raider'ı piksel piksel oynadık. Biz hiç böyle bugünküne kıyaslanacak bir render görüntüsü alamadık. Hakikaten Lara Croft piksellere tırmanıyordu. Çünkü ekran kartının bunu oynatabilecek bir kapasitesi yoktu. O sadece görüntüyü veriyordu. Sonra bu işte 3DFX Voodoo. Bakın 97 diyor. Bu çıktı. Buna ekran kartı demiyoruz. Ekran kartına çok benziyor. Evet ama ekran kartı değil bu. Bu 3D hızlandırıcı. Sadece görevi bu. 3D'yi hızlandırmak. Mevcut ekran kartına bağlanıyordu buradan ve 3 boyut hızlandırmalarını bu yapıyordu. Ama sadece hızlandırmakla kalmıyordu. İşte kaplamalar, efektler hepsi bunun üstüne biniyordu. Bir anda oyun başka bir oyuna dönüşüyordu. Bu kartı aldıktan sonra ben bütün oyunlarımı baştan oynadım. Çünkü yeni bir oyun oynamış kadar değişiyordu. Bakın burada o zamanlardan kalan güzel bir oyun. Sin bilenler bilir. Şöyle arkasını çevireyim. Şurada 3DFX logosunu görüyorsunuz. İşte bu logo varsa o oyun çok güzel gözükürdü o zamanki şartlarda. Yoksa zaten şey derdi oyun, ben sende çalışmıyorum, bu şekilde çalışmıyorum. Software rendering ancak mümkün olabiliyordu. O da işte işlemciyle mümkündü. Hatta şunu hatırlıyorum, benim 2 MB'lık S3 Verge kartımda Kardex marka.
Yanılmıyorsam Jedi Knight. Evet, Jedi Knight'ı zorla çalıştırabiliyordunuz. Yani kestirip atmıyordu. İstiyorsan çalıştır diyordu hani. Kartına güveniyorsan. Ben orada onu çalıştırdım ve bir anda tabii güzel bir render geldi ama hani kartın kapasitesi buna yetmediği için işte bazı kaplamalar yoktu. Bazı flicker yapıyordu. Çok yavaştı ama hani sanki Cine 5'i gözünüzle biraz çözmüşsünüz gibi bir heyecan yaratıyordu. Niye? Çünkü bir anda grafiklerin en azından kalan kısımları düzgün gözüküyordu ve vay be diyordunuz. Demek böyle olabilirmiş. Ama sonra ne oluyordu? Tabii onu kapatıp tekrar işlemciye dönüyordunuz. Tekrar piksel dünyasına dönüyordunuz. Çünkü kapasitesi yetmiyordu kartın. Ne zamana kadar? Voodoo'ya kadar. Yani biz her işimizi aslında işlemciye yaptırabiliriz ama işlemciye attığımız işler genellikle sonunda bizi mutlu etmiyor. Şimdi siz diyorsunuz ki DLSS 4, 4000 neslinde, 40 neslinde çalışabilirdi. Nvidia istemedi. Bence de çalışabilirdi. Her şey çalışır. Yani bugün FSR'ı, XeSS'i fark etmiyor. Hepsi çalışır. Fakat şu var. Nerede çalışacak ve bizim derdimiz çalışması mı? Açıkçası performansı iyi olmadıktan sonra ya da sonucu iyi olmadıktan sonra çalışmasının hiçbir önemi yok. Örneğin 40 nesli bir ekran kartı DLSS 4 Multi Frame Generation'ı kendi üstünde çalıştırmaya çalışırsa ve bunun karşısında FPS artacağına azalırsa biz bunu açmayız ki. Ya da ekran kartı tamamen pas geçip ya bırak işlemciye yaptıralım dediğimiz zaman işlemci onun altından kalkamayacak. Bugün evet çok çekirdekli işlemcilerimiz var ama işlemci tamamen bu işe kanalize edilemiyor. İşlemcinin başka işleri var. O yüzden biz ekran kartı kullanıyoruz. Ama aslında evet teoride işlemci ekran kartının yaptığı her işi yapabilir. Zaten eskiden yaptırıyorduk. Ha, güzel olmuyordu, yavaş oluyordu ama oynuyorduk işte bir şekilde. Ama bu özellikler işte uzmanlaşma getiriyor, gerektiriyor. O yazılım ekran kartı üzerindeki donanımda çalıştığında anlamlı bir performans ortaya koyuyor ya da işte hiçbir artifact falan olmadan çalışıyor. Yani evet haklısınız, bu özellikler kısıtlanmayabilir ama çalıştığı zaman 50 neslindeki gibi ya da donanımı destekli bir kartta olduğu gibi çalışamayabilirler. Bu çalışamamak da işte sizi mutsuz eder, sizi mutsuz etmesi firmayı da mutsuz eder. Ortaya kötü bir şey çıkar. Böyle olacağına hiç koymamaları daha mantıklı. Ha, burada şu var. Bunu yapan Nvidia olunca siz ekstra kıllanıyorsunuz durumdan. Bunda da haklısınız çünkü Nvidia her zaman teknolojide lider olmasını paraya çevirmiş bir firmadır. Örneğin G-Sync'i biliyorsunuz modül taktılar monitörlere. Monitörler 200 dolar pahalandı. Halbuki o teknoloji o modülsüz de olabiliyormuş. Bunu da AMD ispat etti FreeSync'te. Daha sonra ne oldu? İşte artık Nvidia'da modülsüz G-Sync'i çalıştırıyor. Ama bu olana kadar bayağı bir ekmeğini yediler. Zaten bu yüzden tekel olsun istemiyoruz. Yani hepsi aynı konuma gelen, hepsi AMD'de gelse, Intel'de gelse bunları yapacaktı. Nvidia çok uzun süredir önde olduğu için tabii göze batıyor çünkü hepsini o yaptı. Arkadan gelenler de Nvidia'yı zora sokmak için işte özellikle AMD tabii ki genellikle teknolojilerini açık hale getirdi. Ekstra para istemedi. Zaten FreeSync'in bile adı free. Üstüne FSR'ı çıkardıktan sonra FSR'ın diğer kartlarda çalışabilmesini de sağladı. Yani FSR'ı siz Nvidia'da bile açabiliyordunuz. Hatta DLSS çalışmayan, desteklemeyen oyunda FSR varsa FSR açıyorduk. Hatta DLSS'in düzgün çalışmadığı oyunlarda FSR açabiliyorduk. Ama DLSS sadece Nvidia'da çalışıyordu. Böyle düşündüğünüz zaman evet, Nvidia'nın aslında çalışabilecek bir şeyi kilitlemiş olma ihtimalini düşünmeniz çok normal. İş değişiyor. Şimdi onu göstereceğim size. Intel XeSS2'yi çıkardı, duyurdu. Battlemage GPU'larıyla Alchemist'te de çalışacak bu. Ama şöyle bir notumuz var. Sadece Intel GPU'larında çalışacak. XeSS teknolojisi aslında ilk çıktığında diğer kartlarda da çalışabiliyordu. Aynı AMD gibiydi aslında. FSR gibiydi ama artık değil çünkü burada tamamen Nvidia'nın izlediği mantıkta gidiyor. Intel başından beri yapay zeka ile zaten upscale yöntemine gidiyordu ama şimdi hem onu devam ettiriyor hem Frame Generation'a geçti. Üstüne bir de onlarda da olan gecikme engelleme sistemini de, düşürme sistemini de getirdiler. Yani hakikaten Nvidia kartlarının her özelliğini neredeyse birebir karşılayacak hale geliyor Intel. Ama işte bu da donanım gerektiriyor ve bu sefer dedi ki Intel, kusura bakmayın, sadece Intel'de çalışacak bunlar dedi. Sonra AMD'ye geçelim. AMD her zaman fakirin dostu, işte kahramanıdır. İşte şeytan Nvidia'ya karşı <laughs> mücadele eder. Para istemez ekstra özelliklere. Bakın AMD ne yapıyor? Henüz 9070 serisini çok net bir şekilde duyurmadılar. Yani duyurdular da teknik detaylarını çok fazla bilmiyoruz. Burada FSR 4'ü duyurdular ve FSR 4 şu an için gördüğümüz kadarıyla RDNA 4 mimarisine bağlı. Nvidia'da biliyorsunuz tensör çekirdekleri var. Intel'de de onun karşılığı var ama AMD böyle çalışmıyor. AMD'de de yapay zeka var fakat AMD'de tam olarak tensörün karşılığı yok. AMD daha çok GPU'nun genelini yapay zeka için de kullanabileceği bir mimari kullanıyor. Dolayısıyla iki işi aynı anda yapabilen bir GPU kullanıyor. Bu da onun işte yapay zeka vesaire işlerinde özelleştirilmiş tensör çekirdeği gibi özelleştirilmiş bir çekirdek kullanmak zorunda bırakmıyor. Fakat işte AMD'de de DLSS benzeri yapay zeka tabanlı bir upscale sistemi yoktu. Bunun dezavantajı şu: GPU'ya iki iş birlikte yüklendiğiniz zaman her ne kadar bunu kaldırabiliyor olsa da düşük GPU'larda performansı, yani zaten rutin performansı düşük GPU'larda bundan çok verim alamıyordunuz. GPU'nun bu işleri, ekstra işleri de yapabilmesi için bus hızının, yani bus performansının yine de yüksek olması gerekiyordu. Biraz da o yüzden mesela burada 90-70, yani orta seviye ekran kartıyla çıkardılar bunu. Ama burada işte biz şeyi bilmiyoruz. Mesela buradaki ifadelerden şu anlaşılıyor. FSR 3.1 destekli oyunlar 4.4'e çok hızlı bir şekilde adapte olacaklarmış. Bunu biliyoruz da RDNA 3, yani 7000 serisi bunu çalıştırabilecek mi? FSR 4'ü çalıştırabilecek mi? Şu an buradaki ifadeler pek öyle göstermiyor. AMD zaten bu işi başardı biliyorsunuz. PlayStation 5 Pro'da yine yapay zekalı upscale sistemi var. Onun bir benzeri buraya gelecek. Zaten kendi teknolojileri. Kendi ifadesi şu: Sıfırdan üretilmiş bir GPU bu, tasarlanmış bir GPU. Bunun üstünde büyük ihtimalle Nvidia'nın Tensor'ü gibi yapay zekaya özelleştirilmiş bir bölüm olabilir. Çünkü burada o tarz bir upscale teknolojisi gelecek. Yapay zeka ile upscale edilecek. Ama öyle olsa da olmasa da ilk izlenimim, benim ilk izlenimim bunun 7000'lerde çalışmayabileceği şeklinde. Uzun lafın kısası bu teknolojiler donanım istiyorlar. Intel'de de böyle, AMD'de de nihayet böyle olacak gözüküyor. Nvidia'da zaten böyleydi. Ve bu illa şeytani bir planın parçası olmak zorunda değil. Başından beri hani bu bilgisayarlarla işte bizim gibi 90'lardan 2000'lerden beri ilgilenenler için gayet normal bir durum. Çünkü biz hep bu işler için özel donanım kullanmak zorunda kaldık. Bu hiç değişmedi. Aslında hani hayalimiz şuydu o zamanlar ya, işlemciler öyle bir gelişsin ki biz artık kart takmak zorunda kalmayalım. Çünkü bizim o zamanki kasalarımız böyle anakartların boyları aşağı yukarı aynıydı. Kart, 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 işte onların kabloları bayağı kalabalıktı bizim kasalar. Şimdi neredeyse bir ekran kartıyla bütün sistemler satılıyor. Başka bir şey takmıyorsunuz. Hepsi anakartın üstünde. Ses kartı falan almıyorsunuz mesela. Ama böyle olmadı. Üstelik işlemciler gerçekten çok güçlendiler. O zamanlar bir işlemci bir çekirdek gibi düşünün. Şimdi bakıyorsunuz 16'lar, 20'ler, 30'lar havalarda uçuşuyor. Saat hızları uçtu gitti. 5 GHz'ler artık iş değil. Ama hala işte ekran kartını almak zorundayız. O zaman Voodoo ile alıyorduk. Sonra teke indi ama hala işte bir ekran kartı olmadan olmuyor. İşte bu yüzden zaten ekran kartları üzerinde de bir donanım, bir özellik donanımla desteklenmediğinde çalışmamasına sebebiyet veriyor. Çünkü onu alternatif bir yere yaptıramıyorsunuz. İşlemciye yaptırsanız ki yapsaydı bile işlemcinin performansı düşecekti bu defa. Yine de GPU'ya çalıştırırsanız bu sefer GPU'nun performansı düşecekti. Dolayısıyla sadece Nvidia değil, diğerleri de hani benzer yöntemler kullanan diğerleri de artık bunun için donanım hızlandırmalarını koyuyorlar ve işte bu da onları onlara özel hale getiriyor. İyi haber şu, bunların uygulaması kolay nispeten. Yani DLSS'i destekliyorsanız Intel'i desteklemeniz zor değil ya da AMD'nin FSR'ını desteklemeniz zor değil. Şimdilik hani ayrı gayrı olmaları çok büyük bir soruna yol açmamış durumda. Ama tabii gönül istiyor ki özellikle Microsoft yine çıksın ve bunları birleştirsin ve bunlar artık bir standarda kavuşsun. Zaten böyle giderse öyle olacak çünkü hepsi aynı yöntemlerle artık bu işleri hallediyor gibi gözüküyor. Yöntem demişken şimdi işte dünkü toplantıda cevabını aradığımız ama bulamadığımız soru. Nvidia şimdi Multi Frame Generation'a geçiyor. Bu diğerlerinde yok. AMD'de de yok, Intel'de de yok. Onlar klasik Frame Generation'ı şu anda beceriyorlar. Nvidia'nın gerisinden geliyorlar. Şu sorunun cevabını bulamadık. Nasıl oluyor 3 kare daha üreteceksin ve bunu biz anlamayacağız. Yani gecikme anlamında anlamayacağız. Bir tanesinde bile anlaşılıyor. Frame Generation'ı multiplayer oyunlarda kullanmıyoruz. E nasıl olacak? Şimdi sen daha fazla kare üreteceksin. Dünkü katıldığım online toplantının bir versiyonu CES'te Direkt CEO Jensen'la birlikte yapılmış. Orada bunu sormuşlar. Demişler ki ya siz nasıl yapacaksınız bu işi? Bu gecikme vesaire işleri nasıl olacak? Teknik bir açıklama yapmamış ama şöyle bir şey söylemiş DLSS 4 ile ilgili. DLSS 4 geleceği tahmin ediyor. Geçmişle işi yok diyor. Şimdi bu ne demek? Bu ciddi bir aslında iddia. Geleceği tahmin ediyoruz diyor. Bunun ne anlama geldiğini bilmek için günümüzdeki Frame Generation'ın nasıl çalıştığını ve niye gecikme yarattığını bilmek gerekiyor. Kabaca iki şekilde Frame Generation'da iş yapabiliyorsunuz şu anda. Birisi interpolasyon yöntemiyle, diğeri de ekstrapolasyon yöntemiyle. Ne bunlar? Şimdi şu anki yöntemde hepsi şunu kullanıyor. İki tane kareyi alıyorlar, ortasındakini tahmin ediyorlar. Şöyle anlatayım. Şimdi ben bu fenerim. Böyle duruyorum. Buradan hareket edeceğim. Şu şekilde şuraya doğru geleceğim. Şimdi şu birinci karemiz. Bunu render ettik. Elimizde var. İkinci karemiz bu. Bunu da render ettik. Bunu da elimizde tutuyoruz. Şu ortadaki geçiş. Şimdi normalde bunu render ediyorsanız işte FPS kazancınız yok. Ama bunu etmeyip yapay zeka yaptırırsak FPS kazancımız var. Performansımız artıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi birincisinde buradayım. Benim yapay zekam şunu takibe alırsa şuraya geldiğimde de arada ne yapmış olabileceğini zaten aslında anlaması, hesaplaması kolay. Bunun bütün bilgilerini zaten sunuyor sisteme. Nasıl oluyor? İşte bu buradaydı. Bunun koordinatı belli. Buraya geldi. Bunun koordinatı belli. Bu o kadar hızlı, hani şu o kadar basit bir hareket ki yani bu arada şöyle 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 yapıp buraya gelmiş olma ihtimali çok düşük. Böyle bir şey genelde olmaz. Dolayısıyla bunu burada yakaladı, şurada yakaladı. Arayı da şu hareketle doldurduğu zaman biz okeyiz. Artık bir sorun yok. Ama şu olabilir. Yani arada böyle böyle zıplamadı ama şu olabilir. Mesela bu buradaydı fener. Buraya gelirken belki şuradan bir duman geçti. Dolayısıyla siz bakın şu an benim yaptığım gibi görmüyorsunuz artık burayı. Bunun bilgisini de verebilirseniz yapay zekaya, ki veriyorsunuz. O zaman oraya o bulutun, o göl ya da işte dumanın etkisini de yansıtıyor. Dolayısıyla buradan buraya geçerken o dumanın da etkisini yansıtabiliyor. Yani sadece konum verisi yok orada. Orada olan bitenin verisini de verirseniz onu da yansıtabiliyor. Fakat sorun şu. Şimdi birinci kare, ikinci kare ikisi de render edildi ve ben ikisini de tutuyorum ki aradaki kareyi hesaplayabileyim. İşte tutmak kelimesi burada zaten size ipucunu verdi. Ben o iki kareyi de render'i tuttuğum anda gecikme başlıyor. Ortadaki kareyi uyduruyorum, yerleştiriyorum ama bu esnada da işte siz beklemiş oluyorsunuz. Bu bekleme saniyeler sürmüyor tabii. Burada milisaniyelerdeyiz ama sonuçta özellikle multiplayer oyunlarda böyle bir şeye kimse tahammül etmiyor. Bu refleks benzeri teknolojiler işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Ama bunu çok fazla çözemiyorsunuz. Yani buradaki gecikmeyi düşürüyor ama Frame Generation'ın kapalı olduğundaki hali kadar olmuyor yine. Şimdi bakalım Reflex 2'de yapabilecekler mi? Orada iddia daha büyük çünkü. Fakat normal şartlarda DLSS kullandığınız zaman, yani Frame Generation'ı kapattığınızda Bu gecikmenin iyileşmesi gerekiyor. Niye? Çünkü gecikme ekran kartınız yavaşladıkça, yük bindikçe artan, çok hızlandıkça azalan bir şey. Yüksek FPS'yi ondan istiyorsunuz aslında. Zaten DLSS de performansı arttırıyor. Ne yapıyor? 4K gösteriyor ama 2K render ediyor. Ekran kartındaki yükü azaltıyor. Bu da ekran kartının çok seri bir şekilde kare üretmesi anlamına geliyor. Seri üretim demek işte o gecikmenin de azalması demek. Çünkü bir kareyi render etmesi çok hızlı oluyor. DLSS açık olduğunda da gecikme artıyor dendiğinde orada hani gerçekten böyle bir şey oluyorsa o bir hatadır. Aslında böyle bir şey olmaması lazım. Tam tersini beklemeniz gerekir. Ekran kartı ister ham gücüyle olsun ister DLSS de olsun daha hızlı bir şekilde kare üretebildikçe o milisaniye değerleri aşağı iner. Üstüne bir de refleksi açarsanız daha da aşağı iner. Frame Generation işin içine girdiği anda ise tam tersi yükseliyor. Niye? Çünkü birinci ve ikinci kareyi tutup hesap yapması gerekiyor. İşte bu gibi başka şeyler de hesaba katılınca bu iş iş haline dönüşüyor. İş demek ekstra iş demek, gecikme demek. Şimdi burada Jensen'ın dediği şeye geri dönelim. Diyor ki biz enterpolasyonla uğraşmıyoruz, biz geleceği tahmin ediyoruz. Aralık ayında bir haber çıktı. Intel'in yaptığı bir araştırma ortaya çıktı. Dendi ki Intel bir yöntem geliştiriyor. Bu işte DLSS'e kafa tutacak. Ve bu yöntemin adı ekstrapolasyon. Bakın burada ne geçiyor? Predict the next frame. Az önce Nvidia CEO'su Jensen'ın ifadesi. O da predict dedi. Burada da predict var. Şimdi insan düşünüyor, acaba Jensen'ın yani Nvidia'nın uyguladığı teknoloji bu mu? Çünkü bu teknolojiyi geliştirenlerden bir tanesi de yine DLSS'in mucitlerinden biriymiş. Bunun hatta bir de videosu var. Onu da buraya eklerim biraz sonra. Görürsünüz. Yani çalışan bir örneğini de yapmışlar. Şu an deney aşamasında. Şimdi Jensen'ın ifadesine bakın bakın kelimeye. Predict. Aynı şey. Tahminde bulunmak. Bu ne? Predict the next frame. O future demiş. Bu next frame demiş. Aynı şey. Şimdi ama aynı şey mi? Acaba Nvidia'da Intel'in bu araştırmasına benzer bir şey mi geliştirdi? Şimdi Intel'de bu yok. Intel klasik yöntemi kullanıyor. Geliştirmeye devam ediyor. Saklı gizli hiçbir şey yok. Ama acaba Nvidia Intel'den önce o noktaya varmış olabilir mi? Enterpolasyon neydi? Bir kare ürettik. Bir tane daha üretiyoruz. Aradaki geçişi yapay zeka ile ürettiriyoruz. Bir daha render ettirmiyoruz. Böylelikle hızlanıyorduk. Ekstrapolasyonda bir kareyi ürettik ama ondan sonra gelecek karelerin tamamını artık tahmin ederek üretiyoruz. Yani iki tane kareyi kıyaslayıp ortalamasını almak diye bir şey yok. Burada tamamen bir şey meydana geldi ve ondan sonra ne olacağını tamam buradaki bir veriyle yola çıkacağız ama tamamen doğru tahmin ederek o kareyi oluşturmak zorundasınız. Yani örnek yine ne yapmıştık? Enterpolasyonda fener buradaydı. Şuraya gelmişti. İkisi de elimizde. Aradaki şu geçişi GPU yapay zeka ile hesaplamıştı. Tamam.
Ama burada öyle bir şey yok. Burada fener başladı. Şimdi ben böyle de gidebilirim, yukarıda gidebilirim, her yere gidebilirim. Bunun verisi henüz yok. Bunun verisini ben oyunu oynadığım anda oluşturuyorum. Ve GPU benim hareketime göre eğer bu buraya geliyorsa şöyle gözükmelidir şeklinde tahmin ediyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Tahminde risk olduğu için ona tahmin diyoruz. Ya yanlış tahminde bulunursa. İşte bu birazcık hani dün anlattığım warp sistemi vardı, gecikmeyi engelleyen, hani pikselleri kaydırma sistemi. Kayan piksellerin yeri doldurulmazsa flicker yapıyordu. Burada da benzer şeyler var. Eğer sizin ilk pozisyonunuzla ikincisi arasında bir uyuşmazlık olursa, yanlış tahminde bulunursa ekranda zaten garip şeyler olacak. Diyeceksiniz ki ne oluyoruz? Yani hiçbir şey olmazsa piksellerin yeri uyuşmayacak. Yani bu fenerin şu doğal hareketi gerçekleşmeyecek. Burada başlayan hareket belki şurada bitecek. Halbuki ben öyle bir şey yapmadım. Yani bayağı riskli bir şey aslında bakarsanız ve işte Intel'in araştırması bunun üzerine. Jensen de aynı ifadeyi kullanınca ve biz 3 kare üreteceğiz deyince insan bunu düşünüyor. Çünkü 3 kare çok fazla. Buradaki gecikme Reflex 2'nin de telafi edemeyeceği kadar büyük olacaktır. Kaldı ki Reflex 2 öyle hemen küt diye her yere gelmiyor. Frame Generation her yere geliyor bu yeni versiyonu ama Reflex 2 sonra yayılacak. Dolayısıyla ilk etapta zaten o yok. Bunun kendi varsayılan halinin yeterince hızlı olması lazım. Tabii Nvidia'nın kendi örneklerinde biz hiçbir sorun görmedik. İşte FPS çılgın gibi yükseliyordu. Ama onlar tabii ki demo. Bunun için yapılmış şeyler. Kartlar çıktığını zaman göreceğiz. Bunu nasıl çözdükleri benim en çok merak ettiğim konu. Dediğim gibi teknik açıklaması yok. Dünkü toplantıda da asla söylemediler. Intel'in geliştirdiği teknolojiyle benzer ifadeler olunca ben de işte böyle bir bağlantı kurdum. Tamamen yanlış da olabilir bu arada. İnsan bir yandan da şunu düşünüyor. Eğer bu gerçekten Intel'in üzerinde çalıştığı ve daha önce Aralık ayında duyurduğu şeyse belki sırf bu yüzden kendi lansmanlarında, işte bu 50 lansmanında bunun adını koymamışlardır. Teknik açıklama yapmamışlardır. Çünkü o zaman insanlar hemen noktaları birleştirecekti. Biz bunu bir ay önce Intel'den duyduk diyeceklerdi belki de. İşte bu sayede hiç konuşmayarak buna da engel olmuş olabilirler. Ama eğer böyle yaptılarsa, hakikaten tahmin ederek ilerliyorsa o yeni kareler, işte o zaman gerçekten ortada yeni bir şey var demektir. Hatta Intel'in araştırmasının da ötesinde bu adamlar o noktaya daha önce gelmişler demektir. Bunların cevabını tabii ayın 30'unda alacağız. 30'unda kartlar çıktığında ve işte bu Multi Frame Generation'da 75 oyunda birden daha fazla oyunda hatta açık olunca göreceğiz gözümüzle. Çünkü bunda zaten bir gecikme varsa bunun anlaşılmaması falan mümkün değil. Zaten ötekini de anlıyorduk. Bunu haydi haydi anlarız ama hiçbir gecikme yoksa, hiçbir şey hissetmiyorsak da Nvidia büyük iş başarmış olacak. Bu işlerin nasıl çalıştığını anlattığım bölümler genellikle fena izlenmiyor. Merak ediyorsunuz siz de. Çok fazla Türkçe olarak anlatan yok çünkü bu bölümler uzun oluyor. İzlenmiyorlar. Çekmesi de o yüzden çok mantıklı değil. Ama en azından benim takipçiler seviyor diye bunu da yapmış oldum. İşte yazılımla hızlandırma nedir? Frame Generation'da sorun çıkacak mı? Bunları elimdeki bilgilerle bir daha böyle üstünden geçeyim dedim. Takip etmek için abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Hype puanlarınızdan paylaşabilirsiniz.
Tabii ki katıldan da katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.